Kırmızı Tuborg'un odası mı? 1.
Gayet tatlı, hoş.
Hatta da bu klavye...
Ama o mousepad ne kanka?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Demek ki bu adam şöyle oynuyor.
Ne kadar büyük lan harbiden.
Dur dur.
Koldan oynuyor demek ki benim gibi.
Bu adam demek ki e-sporcu gibi oynuyor amına koyayım.
Oyuncusu.
Şöyle oynuyor demek ki. Ama burası güzelmiş bu ortam. Hocam ben buna 10 üzerinden kaç veririm biliyor musun?
Hı hı.
Benim gözüm ağrır la bu öyle odada.
7 veririm ben galiba ya.
6.5 veririm ben aga. 6.5.
6, 7, yani 6.5'tan 7.
6.5 veririm aga. Klavyesi güzelmiş.
Monitörün ayakları nerede lan?
Fark ettin mi?
Aa şey var, monitör askısı var.
Ayak yerini sabitlemiş şeyle.
Az kalmış.
Arkadaki monitör askısı mı?
Evet.
Evet, az kalmış.
Aa ne güzelmiş lan o.
Hocam şuraya kadar okey. Ama bu kablolar bence odanın birazcık görüntüsünü bozmuş.
Bir de LED'ler tam duvarda olsa iyi olmaz mıymış?
Bir de ledler düşmüş galiba burada.
5.
Aynen, o kalksaymış iyiymiş.
Bir de benim gözüm alır kanka monitöre bakarken o.
5.5'tan
Bir de
Bence LED'ler arkada olmaması lazım.
6 verdim ben.
mesela ben bilmiyorum. Büyük ihtimalle sizde de öyledir. Ya da öyle benim gibi yapan vardır. Ben mesela yayın haricinde beni götümden sikseler bile ben bu ışığı hayatta açmam mesela. Karanlık oda.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Aynen öyle.
Full.
Beni gelsinler siksinler yine açmam ben o ışığı aga.
Niye hatırlattın ya gelişme.
Karanlık olacak oda. Göz alır yani burası, anladın mı?
Önünde değil de arkanda olmasına ben okeyim bu arada.
Ama bence bu ışıkları şeyden dolayı açmışlardır.
Benim arkamdaki ışık açılıyor.
Odayı göstermek için açmışlardır bence.
Ha, o da olabilir.
Evet evet. Evet. O da şık gözüksün. Ne olmuş olabilir.
Buna hocam 5 verdim ya buna.
Baba alttaki çok samimi.
Bunun samimiyeti var. Bir de yarım çekmiş bak, çekememiş de.
Çok aşırı samimi.
2.
<laughs> 10. Çok samimi 10.
Şimdi doğruları konuş. 2.
Sağdaki ne?
10'da 10.
Küçük defter mi?
Ne sağdaki ne?
Mouse'un yanındaki.
Gibi bir şey var değil mi?
Bence o aldığı şey, yaptığı eselerin falan notunu alıyor bence orada.
Ya da Death Note mu?
Olabilir. Ya da böyle harbiden oyundan biri öldürüyor ama Death Note da olabilir o.
Evet. Bu alttaki gerçek mi amına koyayım?
Yok, bu internette var bu arada bunu.
O ben gerçek kanka, bu internetten almış koymuş.
Pakettir.
Bu aynı odaya hatta biz de konuşuyorduk Emir, hatırlıyor musun? Bu oda o.
Evet evet.
Sen amına koyayım iki tane stream ekin nereden olacak? Bak banlayacağız ondan sonra.
Seni kınıyorum Doğa.
Ben de sıfır hapis vitrindekim yok benim.
Fake, real fake, fake.
Fake.
Bu üniversite öğrenci evi.
Aynen öyle.
Bu yurtta mısın sen? Harbi yurt gibi bak arkasına.
Bir dakika, sen amına koyayım açlıktan klavyenin tuşlarını mı yedin iki tanesini? Bu nerede amına koyayım?
Kanka Lipton şişesinden belli bence her şey.
Hayır, sen
<laughs>
Aa,
bunu ne yaptın?
Bütün kritik olay orada.
Lipton su koymuş ya buraya koyuyor kıyamam.
Bu klavye nereye gitti amına koyayım ya?
Evet, o en kritiği o.
bir de bu arkadaş önerim harici klavye kullansın. Laptop klavyesi kullanmasın.
Bence de.
Mousepad'e fileli çorap mı giydirmiş o? Yoksa
<laughs>
Mousepad harbi niye fileli çorap var lan?
mousepad'in modeli mi?
Adamın
Abi
Arada yırtıyor değil mi?
fantezi dünyası kanka.
samimiyete 10 üzerinden 9 veriyorum. Oda puanım da 2 bro. Kusura bakma. Samimiyet 10 ama.
Samimiyet on harbi.
Bunu olmadı. Karşı galaksi orospu kara deliği bulmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Kanka odayı çekmiş direkt uzaktan amına koyayım.
Amına ya. Amına koyayım.
Yattığı yerden Ayberk gibi üşenmiş amına koyayım.
Yemin ederim kara deliğin fotoğrafı gibi amına koyayım. Yemin ederim bu ne ya kanka? Bak şurada bak dönüyor bak bir şey dönüyor.
Şu sağdakine bak, sağdaki karı delik amına koyayım.
<laughs> Hocam bu fotoğrafta samimiyet de yok. Sana onu söyleyeyim bu arada. Çünkü gözükmüyor. Ve oda puanı da yani fotoğraftan dolayı kötü. Yani kötü çekmişsin. O yüzden samimiyete 1, fotoğrafa 1 veriyorum aga. Haberin olsun.
Baksana 11 dislike almış.
<laughs>
Abiciğim bunu niye yarı çektin sen?
Ama oğlum niye yarım çekiyorsunuz lan? Kasayı da göstermek için mi acaba?
Bir saniye.
Bir kamerayı temizleyin la kurban olayım.
Burası samimi.
Yani çekmemek için sanırım.
Şu alttan böyle açıyor ya.
Oo, ananı avradını.
Oo.
Herkesin ilk masası budur bence.
Yıllar. İlk masam harbi benim de öyleydi.
Samimiyet güzel. Kasa güzel. Kamera sanki şey gibi. Mobese kamerası gibi. Bunu anlamadım. Bu niye burada?
Kamera mı lan o?
Kamera galiba.
Şık mı? Kasa çok şık bu arada lan. Kasa çok güzel.
Mobes.
Estetik 0. Evet o da doğru.
Doğru.
O yüzden samimiyete 8. Masaya puanım 1.5. Ya da 2.5 derim buna.
Oğlum buraya internet kafe mi lan?
2.5.
Arada niye duvar var amına koyayım öyle masada? Evet seni izliyor.
Laptop ve samimiyet ortamdan dolayı anlaşılmıyor ama hani bu ekipmanlık bir olayı yok bunun, hani anladınız mı?
9 verdim.
Sanırım bir kulaklık bir mouse var.
Bence bu da öğrenci. Şey sınava falan çalışıyordur.
Ama öğrenci ışıklı kulaklık kullanmaz. Onu direkt satar amına koyayım.
O da doğru.
Yok lan. Kullanır.
Kullanır mı ya?
Kullanır kullanır.
O zaman ama ben buna bir puan veremem ki. Bu hani o şey yok. Oda ve
Yani laptop sadece.
Yok yok şey yok yani.
1 diyorum hocam buna.
Bir.
O ne lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
Buna
Kulak.
Yapmayacağım. Şaka yapmayacağım. Şaka yapmayacağım.
Ezel'in oda gibi amına koyayım. Bu ne kanka bu?
Ben yapacaktım orası çocuğu, ben yapacaktım.
Hayır ya, hayır ya.
Bu ne kanka amına koyayım ya?
AUG'un kuruluş odası.
Ananı benim kırılan monitör lan sağdaki yan monitör. Bak mantıklı çocuk görmüş mü?
Bizim tarla.
Yan monitörüm olsun demiş.
Bak samimiyet, samimiyet, samimiyet,
10'da 10 ya.
Kanka.
samimiyet deli gibi.
Adam samimiyeti fulllemiş amına koyayım. Pedlere bak, kulak pedi.
Bu arada
Salça kutusu var oğlum yukarıda.
abi bu odaya
Kanka
Sami.
puanım, bu adama söyleyeyim odaya puanımı söyleyeyim. 3 veririm ben bu adama ya.
bir şey soracağım.
Heh.
Bence kasanın masanın üstünde durması çok kötü duruyor bence.
Bence de bu arada.
Evet.
Görüntüsü çok güzel oluyor ama kasa, tamam mı?
Bir de şunu da söylemek istiyorum.
Güzel kasaysa renkli renkli güzel duruyor da masa üstünde
Eray bir de açsana.
Heh.
durması garip ya.
Abi klavyeyi temizle. Klavyenin içi bembeyaz olmuş tozdan görüyor musun?
Yok lan onu temizlemiş bence.
O da samimiyet oğlum.
Abi bu bembeyaz.
Hayır, o kamera sarı filtresinden öyle.
Normal o değil mi?
Bir dakika ya, bir dakika.
Umarım ondandır.
Arkadaşlar iki monitör var samimiyet demiş ya, siz iki monitör kullanmıyorsunuz mu?
İki monitör şart artık ya.
Zor. Kanka ama şimdi şöyle düşün. Bu arkadaş mesela büyük ihtimalle almamış bunu. Eski bilgisayarından mı ikinci monitör yapmış?
Evet.
Sen monitör haberin var mı?
Benimki de öyle.
Hayır, şeyden dolayı dedim. Ben mesela zamanında hani benim öyle durumum iyi değildi hani, anladın mı? Hani ben mesela bir kere bilgisayarımı değiştirdim. 18 senelik hayatımda. Ama bir tane monitör mesela vardı.
Kanka yayıncılıkla
Anladınız mı?
Benim de öyle. Bak ben işte eski masaüstümden kalma ben monitörü kullanıyordum.
uğraştığın için sana normal geliyor olabilir aslında Eray.
Aynen.
Ama
Evet.
Sağdakinin birebir aynısıydı mesela.
ha
Yayıncı olmayana pek de gerek yok bence bu dediğin şeye.
evet, benim de böyleydi mesela, anladınız mı?
Aa,
Bu arada bence iki monitör yani imkanınız varsa yapabiliyorsanız yapın bence. Çok büyük
çok güzel bir şey.
Evet, çok
rahatlık bence.
Güzel bir lüks bu arada.
rahatlatıcı bir şey evet.
Aynen.
Benim şu an ikinci monitörümü ikinci elciden almıştım. 400 liraya falan.
Kanka bu laptop niye üzgün?
<laughs> Laptopa var elim. Kanka mouse orada oynamıyorsun değil mi sen amına koyayım? Öyle bir oynayış yok çünkü.
Öyle gözüksün diye çekmiş.
Başı eğilmiş.
Gözüksün diye mi ha? Ama mousepad'i samimiyeti çok,
Vallahi
Oğlum ben bu fotoğrafa niye üzüldüm ya?
mouse'un samimiyeti çok iyi.
Çok derdo bir fotoğraf ya bu.
Evet amına koyayım.
Atıyorlar ya.
Sırf üzgün olduğu için buna 3 veriyorum. Üzgün laptop diyorum buna. Yoksa odayla alakalı bir şey yok zaten.
Üzgün laptop.
Düzgün laptop. Kanka bu bizim kahvenin odası gibi kıpkırmızı niye la?
Aga sen büyük ihtimalle çok büyük seks bağımlısın ya da 31 bağımlısın.
Erotik bir oda.
Hangisi? Enik Eray.
kanka o prizden çarpılırsın ama üstünde.
Ben 31 falan. Harbi priz niye masanın üstünde?
Biz niye masanın üstüne harbiden ya?
Kanka su mu dökülse çarpılacak amına koyayım.
<laughs> Harbi la priz niye masanın üstünde?
Bir de abicim sen bu mouse'u mousepad'i nasıl yani mousepad niye yok?
Kanka fark etsen herkes aynı mouse var. Bak yukarıdakinde de aynı mouse var. Bunda da aynı mouse var.
Evet.
Biraz yukarıdakinde
Fiyat performans
Hep
de var.
kardeşim.
Hayır
aynı tarz.
Bu hep...
ondan değil. Mousepad yok amına koyayım. <laughs> Mouse'u yemiştim diye. Bir aga bu yani. Enik Eray'cım. Benim külüstürün ortama giriş.
Bak yine aynı mouse.
Yine aynı mouse.
<laughs> Yine aynı mouse.
Oğlum ne oldu? Şey, aranızda toplaşıp reklam mı aldınız amına koyayım buraya? Bütçe mi ayırdınız kendinize?
Kanka ama bu fiyat performans bir de ışıklı mışıklı ya.
Ha. Chat kendini almış değil mi sponsorluğu böyle yayına çıkacağız diye.
Benim ilk mouse'um bu arada bu.
Hareket abi değil mi?
2015 25 liraydı amına koyayım.
Aga bu da yani hani odayla alakalı bir şey yok ama 2 derim. Bu gerçek mi?
Kanka bu gerçekse.
Gerçekse aşırı iyi. Bu gerçekse.
Gerçek harbiden aşırı iyi lan.
Ama bir şey diyeceğim, bayağı kötü ki.
Ama monitörler yan yana gelmesi bir tık garip olmuş.
Evet yan yana nasıl bakacak ki amına koyayım ona?
Öyle yan yana dümdüz de ikinci monitör birazcık çapraz vuracak.
Bence bunu böyle kullanmıyordur. Fotoğraf çekmek için böyle yapmıştır bunu.
Olabilir.
Evet. Wallpaper'ı düzelmiş baksana.
Kanka ben buna
Ama çok
Oğlum
inanamadım ya.
güzel ya.
belki adam tasarım...
Yo fake değil ya kanka.
Bir dakika bir dakika. Belki adam tasarımcı.
Ha.
Tamam da ne alaka kanka yine?
O zaman uzun curve alır amına koyayım.
Tasarımcı olunca öyle mi oluyor kanka monitörler?
Evet oğlum alakası yok.
Abicim şöyle ben söyleyeyim. Fake değilse odaya puanım 8. Fake ise de bak.
Fake or real.
Hemen araştırıyorum.
Real.
Ne monitör yazmış?
Monitör niye üzgün? Monitör üzgün ama.
Yamulmuş lan.
Monitör ne oldu amına koyayım?
Monitör çalışıyor mu lan?
<laughs> Monitör.
Kaykay çok iyi yalnız bak.
Morali bozuk.
Oğlum sizin odalar niye üzgün amına koyayım? Ya yemin ediyorum var ya, ileride bir gün gerçekten Mr. Beast olayım, size yardımcı olmak istiyorum ya. Oğlum çok üzgün üzüldüm amına koyayım.
Kanka ev ev gezelim böyle, tamam mı? Eray, bir gün öyle olabilirsek.
Gerçekten ya.
Türkiye'de monitör olmak
Şu monitörün bir moralini düzeltelim kanka. Bu monitörün ne derdi var Allah bilir.
Oğlum bak yemin ediyorum inşallah yani yarın bir gün hepinize, çünkü bir erkek çocuğunun, bir erkek evladının hayalidir bilgisayar sistemi kurup böyle güzel olmasını.
Eray biz. Evet.
Şu an üzüldüm amına koyayım.
<laughs> Ama çok işte kanka fotoğrafı kesse ağlayacağım.
Çok üzgün.
Vallahi ağlayacağım. Şu fotoğrafı geç ya, tamam.
Arada çok duygusal bir fotoğraf.
Saçma.
Abi bunun duygusallığının hatırına 4.
Alıydı oğlum bunlar.
Çakma
Evet kanka evet.
Ama genel ama bir şey
sanırım ben.
Ben de çok çıkardım.
söyleyeceğim. Arkadaşım bu arada genel olarak ekipmanları güzel ama onu da söyleyeyim bak.
Evet oğlum işte kulaklık olsun, kasa olsun.
Mousepad değişmesi lazım.
Ama
Mousepad
Güzel yani.
monitör bayağı üzgün ama yani.
değişmesi lazım.
Mouse monitör değişse.
Bu ne amına?
Bu mouse servis etmiş.
Bu ekstra samimiyet.
Bu ne bu?
Bu mousepad düzgün burada ama.
Bu mousepad
<laughs>
Bir dakika, mousepad'i ben ne
lan.
Lan mousepad ben kitap sandım onu, defter sandım lan.
olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bir şeyi hisset, neyi hisset o çayı hisset, neyi hisset?
mouse.
Hayır.
Bence bu arkadaş iş yerinde. Ne diyorsunuz?
Bir salonda oğlum, arkada halı var, görmüyor musun?
Hayır bence
Ha.
Evet
öğrenci ya.
Niye
Ya da o da
salonda elektrik faturası.
odada halı olmaz mı?
üniversitede evinde falan.
O zaman ben buna
Odasında halı var.
2 veririm abi. 2 de 1 amına koyayım yani. Şimdi bir şey gözükmüyor ki, anladım yani buna. Monitörü sis atmış.
Açı yok.
<laughs> Devam.